Gizlenen Türk piramitleri, Uygur bölgesinde bulunan Mısır piramitlerinden yüzyıllarca önce yapılan ve Mısır piramitlerinden daha yüksek, büyük olan piramitleri yapan Türklerdir. Çin hükümeti buraya girişi tamamıyla yasaklamıştır. Çünkü bu piramitlerin içinde Proto-Türk yazılar mevcut. Arkeologların dahi girişine kat'i suretle izin verilmiyor. Çünkü dünya tarihinin tekrar yazılması gerekebilir. Orta Asya'daki Türk piramitleri. Bugün Çin sınırları içerisinde yer alan Çin şehrine yüz kilometre uzaklıkta Qinling Shan Dağları'nda ön Türk uygurluklarından birisi tarafından inşa edilmiş. Etrafında irili ufaklı yüz adet piramitle beraber üç yüz metre yüksekliğinde bir piramit bulunmaktadır. Bölge Çin tarafından yasak bölge ilan edilmiş olduğundan dolayı piramitler içerisinde bulunan Mısır medeniyetinden çok ileri bir teknikle mumyalanmış olan cesetler ve ön Türkçe yazıtlar üzerinde araştırma yapılamamaktadır. Piramitlerin ebat, orijinal şekil ve büyüklükleri dikkat çekmemesi açısından Çin hükümeti tarafından maksatlı olarak tahrip ve kamufle edilmiştir. Piramitlerin üst tarafları kesilmiş ve üstleri toprakla doldurulup kamuflaj amaçlı ağaçlandırılmıştır. Beyaz piramitlerde saklanan gerçekler. Bu bilgiler on dört aylık uzun ve meşakkatli uğraşlar sonucunda elde edilmiştir. Bugüne kadar pek çok spekülasyona sebep olan beyaz piramitler çok tartışıldı. Kimisi gerçek dedi, kimisi gerçek değil dedi. Bazı araştırmacılar ise Çin'i bu piramitlerdeki çok önemli bilgilerin açığa çıkmaması için büyük bir çaba gösterdiği ve bunun için bu piramitleri ve içindeki bilgileri gizlediğini söyledi. Ama bir gerçek var ki Çin'in yasaklanmış bölgede uydudan tespit edilmiş piramitleri var. Bu konuda araştırma yapmak isteyen birçok araştırmacı ve arkeolog Çin hükümetine başvurmuş ama başvuruları geri çevrilmiştir. Zaman zaman buraya turist olarak giden araştırmacılar piramitleri uzaktan gördüklerini ve etrafta yöresel kıyafetler içinde Çinli köylüleri gördüklerini ifade etmişlerdir. Çin'in bu piramitleri gizlemek için üzerine toprak döküp ağaçlandırdığı da söylenmektedir. Şimdi Çin'i ziyarete giden bir araştırmacının notlarından bahsedeceğiz. Annesi Uygur Türk'ü olan yaşlı bir Çinli ile karşılaştık. Yaşlı Çinli sorumuza karşılık şunları anlattı. Orası Türklerin atalarına ait bir mezarlık. İçeride mumyalar var. Piramidin içi çok soğuk. Orada ayrıca Türklerin atalarına ait resim ve yazıların olduğunu söylüyor. Bahsettiği yazıların ve mumyaların sadece bir bölümde olduğunu, diğer bölümlerin kapalı olduğunu söylüyor. Bu yaşlı Çinlinin dedesi yüz yirmi yaşında ölmüş. Yaşlı Çinli dedesinden şunları dinlemiş. Bu yapıların Türklerin atalarına ait dünyada kurulan ilk kütüphane olduğunu söylermiş. İhtiyarın dedesi çok bilge bir adammış. Ayrıca Türklerin atalarına çok saygı duyan bir kişiymiş.
Çinli'ye mezarlığı ve piramidi görmek istediğimizi söylüyoruz. İhtiyar kesin bir tavırla suratını sertleşerek kesinlikle olmaz diyor. Mezarlığı ziyarete senede bir gün izin verildiğini, o günle dışında gitmenin yasak olduğunu söylüyor. Orada askerler mi var diye soruyoruz. Hayır, hiçbir alanda asker yok ama köyde muhbir çok. Para karşılığında bazı köylerin ihbar yaptıklarını anlatıyor. Israrlarımıza dayanamayan yaşlı Çinli bizi piramitlere gizlice götürmeyi kabul ediyor. Kilometrelerce yol kat ettikten sonra beyaz piramitlere ulaşıyoruz. İçeride bir mumya, mumyanın yanı başında ay yıldız, kurt başları ve şok olduğumuz şeyi ışığı tuttuğumuzda görüyoruz. Duvarda üç metreye yakın boyu olan muhtemelen granit taştan yapılma bir kafa heykeli. Enteresan olan çift boynuzu ve antene benzer iki tane obje var baş kısmında. Kafasının ortasında yine ay yıldız simgesi göze çarpıyor. Yine yanında bir kadın ve kucağında çocuk heykeli. Heykelin baş kısmı kırılmış. Her şeyi incelemeye başlıyoruz. Oksijen almakta zorlanmıyoruz. Sanki bir hava sirkülasyonu var. İhtiyar Çinli dizlerinin üzerine çöküp bir şeyler mırıldanıyor. Gördüğümüz mumya bir erkeğe ait. otuz sene kadar önce yüzü daha net seçiliyormuş. Hatta ayaklarında çizmeye benzer şeyler olduğunu söylüyor yaşlı Çinli. Çinli aceleyle çıkmamız gerektiğini işaret ediyor. Biz biraz daha kalıp etrafı iyice incelemek istiyoruz. Yaşlı Çinli sertleşiyor, teklifimizi kabul etmiyor. Aşağı doğru merdiven ile inen bir yer görüyoruz ve oraya inmek istiyoruz. Yaşlı Çinli oraya inişin çok zor olduğunu, indikten sonra çıkışın ise daha zor olduğunu, buradan acele çıkmamız gerektiğini söylüyor. Çin'in bu kadar telaşı olmasından ve sinirlenmesinden dolayı aşağı inemedik. Ancak fenerle şöyle bir etrafa baktığımızda duvarlarda yazılar ve şekiller ile üst üste dizilmiş ve birbirlerine yapışmış tabletleri gördük. Daha fazlasını seçemedik. Çinli'ye piramitte gördüğümüz granit taştan yüzü olan heykeli sorduk. O sizin atanız Oğuz Kağan'ın temsili suretidir dedi. Bu bilgiler karşısında çok heyecanlandık. O inmediğimiz bölgede ise merdivenlerden aşağı inince aşağıdaki yerde başka bir mumya olduğunu ve onun hiç bozulmadığını, ayrıca binlerce tabletler olduğunu, zamanla bu tabletlerin bir kısmının aşınarak birbirlerine yapıştığını ve bu piramidin muhtemelen Oğuz Kağan'ın mezarı olduğunu söyledi. Daha birçok mezar odaları olduğunu ve hepsinin kapalı olduğunu söyledi. O gün köyden ayrıldık. Ancak oldukça heyecanlı ve endişeli günler geçirdik. Yaşadığımız korku, çektiğimiz görüntüleri yakalatma korkusuydu. Sonuç olarak biraz önce anlattıklarım ancak sizlerle paylaştığım bölümlerdir. Bu kısımda araştırmalarım sonucunda yetersiz olsa da edindiğim bilgi, mezar odasında kayanın üzerindeki yazılarının bir bölümünün iki bin yirmi üç yılını işaret etmesidir. Figürlerden çıkarılan sonuç ise bir Türk hakimiyeti olasılığıdır. Yine kayalarda Piri Reis'in haritasına benzer haritalardan olması oldukça dikkat çekicidir.